Martingale sistemiyle nasıl para kazanacağız? Onu göstereceğim. Şimdi öncelikle bu sistemi uygulamamız için şu anda benim kullandığım canlı bahis sitesi e, Betist. E, bu ya da buna benzer siteler var arkadaşlar. O sitelerden bir tanesine üye olmanız gerekiyor. Her maçı tek maç ve canlı oynamanız gerekiyor. Eğer böyle bir siteye üyeyseniz ve bahis yaptığınız bir site varsa oradan da uygulayabilirsiniz. Şimdi ben anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. Önce canlı butonuna geçiyoruz arkadaşlar. Ve maçlara bakıyoruz. Arkadaşlar yalnız şuraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sisteme genelde yetmiş beş, yetmiş beşinci dakikadan sonra uygulamamız gerekiyor. Çünkü yetmiş beş, yetmiş beş dakikadan sonra oranlarımız iki ve ikinin üzerine çıkıyor. Bu sistemi iki sıfır oranın altında oynamamamız gerekiyor. Oynarsak da olur ama ben tercih etmiyorum. Eğer beni dinlerseniz de oynamayın siz de. Şimdi uygulamaya geçelim arkadaşlar. Ee, örneğin beş sıfırlık bir maç var. Bakalım. Dakika yetmiş altı şu anda arkadaşlar. U on dokuz takımlar oynuyor. Maç beş sıfır. Şimdi biz beş buçuk üste bakacağız arkadaşlar. beş buçuk üstün oranı bir altmış beş. Bizim istediğimiz oran mı? Değil. Tekrar canlı bahis yerine geçiyoruz. Dakika yetmiş üç, üç sıfır olan bir maç var. Bu da şu an bahise kapalı. Arkadaşlar ben kısaca örneği şuradan size göstereceğim. Dakika yetmiş yedi. beş buçuk üst. Şimdi bir yetmiş iki olmuş. Arkadaşlar şu şuraya dikkat edeceğiz. Maç şu an beş sıfır ya. Şu an bakın beş buçuk üstte gördüğünüz gibi sarı butonla gösteriyorum. bir yetmiş iki oran veriyor. Burası yaklaşık iki dakika sonra falan ikinin üzerinde olacaktır. Ya da iki olacaktır maksimum. Bu oranı iki yaptığımızda beş buçuk üst deyip kasamıza göre oynuyoruz arkadaşlar. beş lira atacaksan beş lira at. on lira atacaksan on lira at. Oynuyoruz ve kuponu yapıyoruz, oynuyoruz.
Oynadıktan sonra maçı izlemeye alıyoruz. Gol olursa kuponumuz zaten geliyor. Gol olmazsa bu maçı zaten kaybetmiş oluyoruz. İkinci bir maça geçiyoruz arkadaşlar. Ben bunu siliyorum. Diyelim ki o maçı kaybettik. O maçı kaybettik. Ondan sonra tekrar dakika yetmiş sekiz, seksen, yetmiş yedi civarında bir maç buluyoruz arkadaşlar. Maçı bulduğumuzda ilk kuponumuza attığımız paranın iki mislini, beş lira attıysak on lira, on lira attıysak yirmi lira, üç lira attıysak altı lira. İlk kuponumuza yaptığımız bahis miktarının ikinci kuponumuza iki mislini atıyoruz. O maçı kaybettiğimizde. Ha, ilk kuponumuzda kazandık. Tekrar baştan yapıyoruz arkadaşlar. Başa dönüyoruz. beş lira atıyoruz, on lira atıyoruz. Artık orayı siz kendi kasanızla uygulayacaksınız. Örneğin şu maça tekrar dönelim. Bakın şu anda da beş buçuk üstü bir seksen oldu. Dakika yetmiş dokuz. seksen birde ya da seksen ikide beş buçuk üst iki olacaktır. iki oranı yakaladığımızda oynuyoruz. Şu anda şanstan <laughs> benim göstereceğim bir maç yok. O yüzden biraz bekleyeceğim. Ee, bir de ayrıyetten farklı bir konuda aydınlatmak istiyorum arkadaşlar sizi. Genelde berabere giden maçlarda, örneğin bir bir giden maçlarda, iki iki, üç üç artık fark etmez, sıfır sıfır giden maçlarda onlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ev sahibinin ya da deplasmanın üstün gittiği maçlarda oynamaya gayret gösterin arkadaşlar. Az önceki gösterdiğim beş sıfırlık maç şu an beş buçuk üst bir doksan beş oldu arkadaşlar. Dakika seksen. Bir dakika sonra iki olacaktır orası. Gol olmazsa eğer. Ben bu siteden oynuyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki yıldan beri de oynuyorum. Herhangi bir sorunla da karşılaşmadım. Para çekiminde, para yatırımında herhangi bir sorun yok. Sağlam bir sitedir. Ama illaki bu sitede oynayın demiyorum yani. Kendiniz araştırın, bulun.
Evet. Oranımız geldi arkadaşlar. iki sıfır iki. Bakın maç beş sıfır. Maç beş sıfır. beş buçuk üst iki sıfır iki. beş buçuk alt bir seksen üç. beş buçuk üst diyoruz. Geçiyoruz. Buraya arkadaşlar kasanıza göre yazıyorsunuz. yüz liranız varsa on lira atın. beş lira atın. iki yüz elli liranız varsa yirmi lira atın. Ama kaybettiğinizde ikinci bir maçta iki misli oynayacaksınız. Kazandığınızda tekrar ilk maçtaki oynadığınız kadar miktarla oynayacaksınız arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlar bu şekilde oynayarak kasa yükseltmelerini yapabilirler arkadaşlar. Bu arada e, bir sonraki videomda birlikte oynayarak Martingale sistemiyle nasıl para kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.